Lan buraya. Tekle, tekle, MPF, Aga alt üçlü yapalım mı? Gel abi yapalım. Ver Aga'yı bana. Gel. ya da Krovnezi. Aga Krovnezi. Tamam böyleyiz ya. Tamam Aga, tamam. Krovnes. tamam Gidelim sola al sen bana gel. Video çekiyor olmuş. Şöyle söylüyorlar. Çeksin. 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 Alt yapsın ama öyle söyle. Alt üçlü yaz. Yes. Ben bilmiyorum. Öyle söylüyorlar diyor. Kim söyledi? <laughs> Kim söylemişti? Gel çeksin. Tezgün söyledi. Heheheh. Söyledi. Unutur. Geçin. İdiz abi ortada oyna. Bu red pot basın ha. Üçlü red pot bas. Furkan Furkan. Şöyle kendini göster üçlü. Gel şöyle gir aga iç içe. Şöyle gel. Bekle. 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 Makoyu yazıyorum hemen bir dakika. Makoyu yazıyorum hemen. En sağa. Geri geri. Çök geri. Çök geri. Kadir'in sesini kısın biraz. Sağa 45 vur. Yürü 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 gel. 60 da vur. 60 vur. Lere de vur. 45 de vur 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 yat stop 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 pro gel gel sağdan gel stop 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 Rıdvan stop 60 stop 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 stop

Gel sola. Çık geri. Çık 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 geri geri çık çık sağa gel. Çık gel sağlı, çık, gel sağlı, çık. Gel sağlı, gel çık. bana gel. Bana gel. Bana gel. Solda bana gel. Bana gel. Kralzon sen de bana. Yok bana değil. Ha tamam. Şimdi geri gel. Çık. Sola 45 e, 60 vuralım. 60, 60, 60. solda. Koş 45 de vur. 45, 45, 45, de, 45 de, de vur. gel. koş stafa. Koş stafa. Koş stafa. Bitti, bitti bura. Bura bitti. Bura. Bitti. Çek beni. Çek. Çek. O. Ben üçlüde kaldım amına koyayım. Tanka siktire düşüyor. Benimle oyna amına koyayım. Ne yapıyorsun? üçlü? Takip et. Ben karıştırdım. Ben Benimle oynayacaksın sen. Tamam. Git git hadi git. Gelsin üçlü. Gel sola.

Lale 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 tek -de tek -de tek -de tek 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 tek

Aldım dön sağdan safa gel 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 safa gel, gel koş sağa gel gel kanka. safa gel sonra gel sonra gel üçlü lan Kadir o üçlü bırak onu kanka bırak, bırak kes işte ortada bitirelim daha ne uğraşıyoruz evet. 8 defa kesmiştik şimdi ha geri gel tamam, en geri, geri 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 çık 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 sollu 45 vur man sollu geri gel Üçlüyü al kanka geri gel sen bana gel sollu gel sollu geri Şu gel Sağa çık sağa. çık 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 çık, çık. zet tekle geri gel geri gel, gel. bizinkiler demeye çalışma çık sollu çık sağlı gel sağlı sağlıyorum dörtçe gel sağlı

Hemen koş Stafa koş tapa, koş Stafa koş Stafa koş, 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 koş Beni al beni al, tapa, al beni al beni al Çık geri çık çık Ben de Stafa geri tekrar Geri gel hemen geri gel koş, çuk, çık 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 Kaçma kanka gitsene Stafa Gidin Stafa oynayın oyna oyna adam Çık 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 Geri gel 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 bana gel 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 Ortaya 45 Vır vır 5 de vur 45 de vur Sağlı koştur ben koş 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 Gel 3 aldın Stafa git Mustafa git. Kanka Mustafa git. Mustafa git. Mustafa git. Bırakma. Boş, koş, bırakma. Bırakma. AMP. Gir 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 gir. Mustafa Gir Sapa gir git. Tek tap. Tek kes. AMP kes, kes. Kes kes kes. Bırakma. Solu, bırakma. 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 Üstü isoyu tut. Bak isoyu kapsak. 45. Vur 45 topu. 45 topu. Vur 45. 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 gel 45. Vur 45. Vur 45. gel 45. gel 45. Vur 45. Vur 45. Vur 45. Vur 45. Vur 45. Vur 45. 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 Kes Martin, 2, mar midi, mar midi, mar kaş, kes keş, kes. 45 45 45 sağlı for... 45 45 45 vur vur geri çık geri çık 45 ma sollu vur vur Hemen geri geçin. Koş Mustafa. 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 Koş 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 Mustafa. Koş Koş Mustafa. Koş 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 Mustafa. Koş Mustafa. Koş Koş Vur soldaki geri geri çık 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 koş. koş, tapa. Tapa. koş Sağ, sal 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 Bize sal Bizi çek hadi Solu bizi gel. çek. Tekle tekle 7'yi aldım. 7'yi aldım. Çek bizi. Gel gel çık çık oraya dağıl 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 çık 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 Çek aldım, aldım şey. ben edebiden. Gel, Şu gel sağdan şey tafa ya. gel. Gel sağdan tafa gel. Hızlan azı atmış mı tepiyor? Çek çek çek. Hayır hayır çık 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 Vur 45 koş tafa koş tafa koş tafa. Tamam bura bitti bura bitti. Dön Gel gel tafa gel. Koş gel koş. Gel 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 gel. Birli birli birli. AMP kes. Kes kes. Koş ya yani bak hemen bırakma. 40 vur Bırakma, stop bırakma, stop bırakma, stop bırakma. Stop bırakma, stop 45 sağla vur. Vur vur vur. Nereye vur kafa? Vur vur 6, 6, vur. Stafa gir. Nereye vur? Stafa gir. 4 aldım. Stafa gir. Stafa gir. Stafa gir. 7'yi aldım. Stafa gir. Geri gel, geri gel. Sola vuracaksın. Çık geri. Koş sola. Sola devam et at. Şurur oldu, sol devam et. Yes aldım. Sol atmış. Geri geri çık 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 çık. Enerji daha hazır. Priest hazır. Tekle. 60 tozunu pet terini bas. 2 dat, 2 dat, 2 dat, 18 18 18 bırakma. Bırakma, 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 Koş kafa gel gel 45'e. Devam et. 45 sollu. 45'te vur. 4, 4, 4, 4, 5, 6, 5, 6, <laughs> Vur. Vur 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 vur. Geri gel hemen. Geri Çık çık çık. Bizi çeksene kanka. Da... Aldım altı. Geri geri. Çık çık geri. Çık bırakma. 60 vur ortaya. Hemen geri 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 çık çık. Aldım agayı. Çık en geri geri çık çık çık. Bekle. Gel bu tarafa. Çık çık sola gel. sola gel. sola gel. sola gel. Solu 60 gel. Gel. vur direkt soluna. Vur. Geri gel. Geri gel. Çık sola 45 vur geçti geri gel abi çık hemen ya, ya çık. Çık, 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 kanka kim gibi ya Çık çık, çık, çık sen çık. ya geri ya niye Çık çık geri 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 çık Çek aldım seni seni. Sağ üstü 60 çek, geri Çek, geri çek, gel, çek, geri çek, Sola kırk kaç vur. 60 da vur sol. sonra aşkına sola 51 54 at. Koş Tafa koş Tafa go, koş Tafa koş topa gel. Geri gel, geri gel. Sağ kenaze 51 54 at. Koş koş devam et. Sağ soldan soldan başla. Soldan başla topa gir, topa gir, topa gir. Gir. Sağ geldim yardım. Geri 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 geri. Vurdum. Sağ geldim. Aldı şey Koş koş sola ferek. Aldı şunu ferek. 5 geri topa gir. 45 orta. 60 topa sağ geri çektim. 60 sağ sağ aldım. Gel gel topa. 4'ü aldım, 3'ü al. 3'ü al, 3'ü al. Güzel sen oraya. al, aldım. Mustafa bırakma Mustafa bırakma Mustafa gel geri gel dal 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 kafana vuracak çık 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 Yere çık kanka geri çık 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 geri çık. Çık çık. Çık çık çık, çık, çık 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 beni oynatmak lazım oyna 54 atın kanka canım aldım seni 3 al, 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 4, al 4. 4 al 4 tapa 4 tapa 4 tapa gel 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 tapa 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 AMP AMP gel gel kes şunu abi gel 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 kes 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 gel Z tekle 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 kanka ayrılma herkes bana gel herkes bana gel ayrılma ayrılma bana gel aldım seni gel bana Çık çık gel bana. Çık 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 geri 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 çık bana gel bana. Red tekle. Tekle. Sağlı mece 45 vur. Bak geri çık yama bak. Çık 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 geri çık sola atmış vur. Vurduğun gibi sağ 45 koş. Vur. Hemen yürü sal sal deme sal deme sal. En sağdaki iso'yu tut tekle. Tekle abi tekle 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 tekle. Alt üstünü 3 4'ünü sikeyim senin. Gel tek kafa kafa oynayayım seninle. Stop çık. gel gel Geri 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 gel geri gel geri gel kronik vakayı tut tekle tekle dağılmıyorsun geri gel çık soldu çık solu çık solu çık solu çık Sağa çık sağa vuracaksın bana gel bana gel bana gel bana sola atmış yürü geri geri çık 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 en geri gel çık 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 boşa attı geri koy atmış vur ma yürü soldu vur ma geri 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 çık çık yeme bak ortadasın çık çık en geri sen beni böyle kes bana oyunu bırakacağım geri gel en geri gel çık çık bana gel bana sağdakini tut tekle ma geri koy sağa atmış vur ma geri sola vur Sağ koş 45 vur. Ma geri geri çık çık çık. Abi siz vurmuyorsunuz ki. Çok. Çok 8. Çık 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 bekleme. Çık çık 8 aldım çık. Çık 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 bekleme. Çok çık çık 7 aldım. Çık 2'yi aldım, 5'i al. 3'ü al, Piresi al. Piresi al. aldım, aldım. Çok geri çık. Çok en geri çık, dağılarak çık. Buraya çık çık. Çık çık kanka öleceksiniz. Aldım masayı. 8 al. En sağ 60 vur. Yürü sağa 40. Yürü sağa. Aldım ben seni. Koş sağ 45, sağ 45. Geri geri çık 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 geri çık bekleme çık. En sağa 45 vur. Kanka açılsana da Geri gel, geri gel, geri gel, geri, geri gel, geri, geri, gel. geri, gel, gel, geri gel, gel. gel, geri geriz gel, geri gel, geri gel, durma, durma, çık bana çık. Durma. Çık, toz bas bana gel arkana. Durma, durma, durma. Çık geri, çık. Sağ ol, sağ durma durma. durma, durma, kaç, kaç. Abi siz adamların içinde ne yapıyorsunuz abi? Aldım. Çık geri, bekleme, çık. Oyna, çık, oyna. Arkana vur, durma, durma. Çık, bekleme, çık. çek, İdris. Arkana vur. Çık, vur arkana. Çık, zet tekle. Beşte vur. Çık geri çek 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 çek, ben çek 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 geri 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 gel tamam, geri gel, gel çek, çek ben gidin çek. Kapa sen de 2 2 koş ben masayı aldım. 45 vur. Masayı geriden koş. Vur. Gel ortaya sapa gel. Gel gel. Gel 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 gel. Her tarafa Bırakma bırakma Kes kes koş koş koş. Gel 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 gel. Gel bırakma abi destur. masayı Kes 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 kes. Ben kafanla oladım. Çek. Masayı aldım masayı aldım. 60 Burayı da oynadı. Oyna staff oynadı. Gel kes. Alex sağda bir de gir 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 hmm. gir. Masayı al. Gir gir gir. Belli bir de meşlere meşlere. Ahmet Bey kes. Ahmet Bey kes. Ahmet Bey kes. Ahmet Bey kes. Destur kes. Destur kes kes. Bırak bırak seni SP... abi. Dörde. Dörde kafana L'ye vur. Vur LR 45. Vur 45. Çek beni. Al beni kanka. Çek beni. Çek beni. Geri çıkın. Geri çıkın. Geri çıkın. Geri çıkın. Geri çıkın. At vur. Aldım, aldım. aldım abi. Çek stop oyna. Stop gel gel gel. AMP'ye gir. Abi gir de gir. Gir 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 yok, gir yok. gir. Stop bir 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 stop bak. Ne götür ne götür. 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 Aldım Z seni götür. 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 ikiye dön. Dört aldım. Tekle tekle tekle. Dal tek, dal tekle tekle. Dal tek, dal tekle tekle. Tekle Koş ortaya kırk beş. Vur. Atmış da çevir hemen. Atmış da çevir. Atmış da e çevir. Atmış da e e e e e e Geri gelsene. Geri gel. Üç aldım ben. Kafana tap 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 tap. Gel gel. Adam sana tap. Beta proks gel. Bırak lan. Bırak lan. Tek tap. Tek tap. Tek tap. Tek tap. İso. Geri gel. Geri gel. Durma. Durma. İso. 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 Ben sen arkana atmıştım. Aga tek Z götürmüyoruz bak. Kes şunu. Peşte vursana. Gel. Peşten sonra Z'li biraz. Gel. Tapa gel. Tapa gel. Kırk beş. Vur. Atmış hemen vur. Hemen vur. Atmış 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 vur. topa koş. ben geldim. Al, ben vur, vur. Aldım, ben ya. aldım. aldım. Aldım, Aga'yı. Gel gel dal dal dal. Yandım, so, koş so, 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 koş, koş so, so. Aga koş. Aga. al. Dal işte, beni. Işte, ben oyalım. Şey, şey, ben oyalım. Çık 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 çık. aldım geri. Geri geri 45. Vur arkana 45. 60 vur hemen. 60 vur, 60 vur, 60 vur, 60 vur, Gel gel sağdan sapa gel. En sağda gel. Gel gel, gel Ahmet kes kafanda. Kes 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 kes. Diğerine dön, diğerine dön, diğerine gir. Beta pro. Kes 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 kes. Bırakma bak Nova çıkacak. ben masayı alacağım. Masayı aldım. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Çık çık solda nere? Bu nere? 45 vur. Alacağım ben. Gel gel. 45. Gel hemen şuradan. Gel kafa gel. Gel kafa gel, gel gel, gel gel. Gel gel. Geri geri gir Ahmet. Aldım. Gel gel, sağ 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 sağ. Tamam, tamam, tamam. Dördü aldım. Devam. Stop. Dal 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 orta aynı zeyi aynı zeyi. vuracağız. 45 hazır. 45. Dön yürü kafasına. Tamam, aldım ben ağayı. 60 ortaya. Vur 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 60, 60 vur. hazır. 60 vur. Vurs Vurs oldu. Oldu. Nerede vur? Nerede vur? vur? alacağım ben. Sen safa koş, koş kanka. Koş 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 Tek koş. Soldaki soldaki. ne 35 attım ben. soldan başla. Soldan tekleyerek başla. geri gel geri gel. Ölecek ölecek ölecek. Ben geri çıktım. Devam edin. Devam edin. Çık 45 oldu. Devam et. Devam et. Masya aldım. Masya aldım. 60 bak Sen koş. Bana koş. Sen koş. Sen koş. Sen koş. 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 Gel gel gel. Gel bil, bil, bil. gel beş beş gel. Gel gel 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 gel. Gel bırakma, gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Çek. aldım içi. Ya Sezgin Allah'ını aşkına ne yapıyorsun ya? Tekledim, tekledim. Bas, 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 da bas, bas, bas Çık. İki aldı. Hemen topu yere atmış. 60, 60, 60 da vur hemen. 60 da vur. Altı altı, altı 60 da vur. 60 da 60 da vur. aldım. 4 tapa gir. 4 tapa gir. Tek çık aldım. 4 tapa Soldan soldan. Aga'yı aldım. Devam. Gir. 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 gel Gir. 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 Devam et yani Le, re, Martine, re lere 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 Devam et tafa koş tafa koş tafa koş Gel hemen gel gel iso'yu tut tekle Tekle bas at tekle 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 koş koş tekle tekle Yeri gel yeri gel yeri gel gel yeri gel En solu gel en solu gel en solu gel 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 safa gel Gel priyesine gir Sollu köprü tarafına bak priyesine gir gir En solu bak geri geri çık çık En solda iso var çık geri ortaya aldı Çık çık en sola koş en sola tafa koş En sola safa koş en sola tafa gir Geri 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 çık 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 vur çık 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 çık

Kanka biz ne yapacağız? Vs böyle mi Allah aşkına? Devam et öne, geri gel. Koş 45. Devam et dal koş. Geri, geri gel de. Ben, ben seni al. gel bana, bana gel bana gel bana gel bana gel bana. Al. Aldım Acayi seni aldım. Selçuk buraya. İnsan seni de aldım buraya. Gel bana koş bana. Koş öne. koş koş koş. Abi kaçıyorlar, respawn atıyorlar. Bu ne oğlum? Mallar kanka normalde ölmemeniz lazım onlara. Kanka ölmüyoruz ki respawn atıyor, encer atıyor, novam yok, bir şeyim kalmıyor. Ya biz mesela Prieste gidiyoruz ya adamlar bir anda respawn atıyor pat üstümüze vuruyorlar. Aynen. En son ona öldük yani. Şimdi de ne oldu niye gidiyorlar biz şimdi sizi kestik derler. <laughs> Videolar alalım.